Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox e, çok komik bir e, video ile karşınızdayım. E, kanalıma ilk olarak kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. E, abone olduktan sonra bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Çünkü bildirim zilini aktif ettiğinizde yeni gelecek videolarımdan ya da canlı yayınlardan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlarınızla videolarımı paylaşın ve yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bir tane araba götürelim ve bunu çarpıştıralım. Zaten e, herkes çarpıştırmaya başlıyor. Bakın size hemen çarpıştırma anını göstereceğim. Çok harika yani, dağıldı şimdiden bile. Mesela örnek olarak şu arabayı alalım ve götürelim. Bu arada sesim kısık gelebilir, özür dilerim. Neyse şöyle alalım. Allah bir şey oldu. Neyse sesini kapatalım. Şöyle araç alalım. Tamamdır. Araç şu an yani okul minibüsü e, şeyimizden geçtik. Şu an görecek durumdayım. Baksanıza parçalandı araba, ara, araçlar. Yorum yazmayı ve arkadaşlarınızla videolarımı paylaşmayı unutmayın. Arabanın kaçırayım şu. Şuraya park edelim. Bakalım araçlar. Allah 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 Allah, kaç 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 kaç. Allah biz de öldük. Neyse yeniden doğuruyoruz zaten. Gide gide gidelim. Yalnız ben bu oyunu biraz daha oynadım. Oyun bayağı bir gülmeli bir şey. Yalnız arabayı parçalayacak durumda olan tren kendisi uçtu bir yere. Ben çok anlamsız bir şey buldum ama. Yani şu an çok komik. O ev, bir tane eve gitmeye çalışıyordum. O eve çok da gidemiyorum. Ha, trenler çarpıyor. Buradan daha hızlı gidiyor hem de. Şuradan bir spawn point olalım. Galiba bu spawn point. Öldüğümüzde burada doğacağız herhalde. Ölme, doğmazsak da neyse. Şimdi e, okul otobüsü drift at, atıyor.
Evet arkadaşlar, videolarımıza devam edelim. Şu an okul otobüsü arka arka gidip çarpacak herhalde, arkasını kıracak. Evet bakın kırdı kırdı kırdı. Kırdı, tekerlekler de gitti. Bir iki tekerlek sürüyor galiba. Kaç tekerlek? Bir iki tekerlek gibi bir şey. Şunu da kırsınlar, kırmızı araba. Yalnız baksanıza. Tamam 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 tamam, kırdınız kırdınız. Tamam tamam, bitti bitti. Tekerlekler çıktı. İnsan öldü. İnsan da öldü. Bak şu da ölecek galiba. İyi ölmedi. Bari kenardan gidiyor. Şuradan gidelim. Oo, kolu kopmuş. Ben şu an gülmekten <laughs> öleceğim. Kolu kopmuş ya. Allah veremiyorum şu an. Vallahi deliriyorum. Oyun oynadı, oynadım. Delirdim yani. Baksanıza komik anlar yaşıyoruz şu an. Siz de orada gülüyorsunuz. Ee, baksanıza bayağı bir hızlı geçiyorlar. Hem de şu tren rayı daha çok hızlı geçiştiriyor. Orası daha hızlı geliyor. Daha çok maddi değerlere sebep oluyor. Arkadaşlar bu arada gerçek hayatta böyle yapmayın. Kamu spotu veriyorum. Sakın böyle bir şey yapmayın. Hani biz oyunda oynuyoruz. Ama sakın sakın ama sakın sakın gerçekte yapmayın. Biz oyun olsun eğlen, eğlen diye çekiyoruz. O yüzden siz gerçek hayatta yapmaya çalışmayın lütfen. Okul otobüsüne bak, devrildi, kırıldı. Bir tane de biz mi alsak? Şu an herkes izliyorum, hiç araç maraç almıyorum. Bu arada Roblox adım. Ee, şuradan göstereyim. Anıl seksen dokuz şöyle boşluk işareti elli altı. Bana istek gönderip arkadaş olabiliriz. Oyunlarımızı oynayabiliriz. İstek gönderin mutlaka. İsteklerinize bakalım Roblox oynadığımda. Bu arada bir tane daha araba parçalandı. İtfaiye bu galiba. Kırmızı araç da parçalansın parçalansın dedim ama bu da parçalandı. Sen de parçalanacaksın. Yok parçalandı. İyi kurtuldu.
Yalnız bu oyun çok komik bir şey. Ee, ben burada videoyu bitireyim yoksa delireceğim gülmekten. Ee, gülmek krizi geçireceğim resmen. Neyse. Ee, kanalıma abone olmayı, like atın, bildirimleri açın. Benden bu kadar. Ee, abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bildirimleri aktif size yeni gelecek videolardan canlı yayınlardan anında haberdar olabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla videolarımı paylaşın ve yorum yazın. Ee, Instagram ve TikTok hesabım açıklama kısmında vardır arkadaşlar. Yorum kısmına bakarsanız, linklere bakarsanız takip etmiş bunu takip edebilirsiniz. Başka bir videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.